Merhaba arkadaşlar, bugün size çok güzel bir konudan bahsedeceğim. Sürekli antrenman falan yapıyorum ben. İşte triatlon yapıyorum biliyorsunuz. Şimdi triatlona yeni başlayan arkadaşlara ve başlayacak olanlara birkaç bir şey söyleyeceğim. Yani triatlon benim hayatımı ne kadar değiştirdi, nasıl değiştirdi ve sizin hayatını ne kadar değiştirecek, onunla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi ilk başta bunlar bana da anlatılan ama benim inanmadığım şeylerdi. Yani böyle şey olur mu diyordum. Yani ne güzel bir hayatım var, böyle devam ediyor ve bu kadar çok etkileyeceğini sanmıyordum. Ama gerçekten bir süre sonra o arkadaşların, yani tecrübeli arkadaşların söyledikleri bir bir olmaya başladı. Ya öncelikle, öncelikle çok daha fazla yemeye başlıyorsun. Yani gerçekten daha önceden yediklerinin bir buçuk iki katını belki yiyorsun. Ama şöyle bir durum var. Çok sağlıklı şeyler yemeye başlıyorsun. Çünkü proteinini, karbonhidratını düzgün ve zamanda alman lazım ki bir sonraki antrenmana düzgün çıkabil. Bu da çok önemli. Ama bunu yaparken de çok güzel kilo veriyorsun. Yani bu tezat biraz ama yani eskisinden daha fazla yiyorsun ama kilo vermeye başlıyorsun. Çünkü gerçekten çok antrenman yapıyorsun ve sağlıklı besleniyorsun. Sağlıklı beslenmek bunun işin özü zaten. Bunları yaparken çok disiplinli bir hayatın oluyor. Çünkü hedefin gerçekten yüksek. E, triatlon yapıyorsun ama bunu antrenmanlarını düzgün bir şekilde yapman lazım. Ve hiçbir antrenmanı kaçırmaman lazım. Düzgün beslenmen lazım. Düzgün dinlenmen lazım. E, bu da çok önemli bir disiplin gerektiriyor. Ve buna zamanla alışıyorsun zaten. Ayrıca e, alışveriş tarzın biraz değişiyor. Yani mesela eskiden gidip düzgün gömlekler, ne bileyim sen bayansan tabii etekler ya pantolonlar bir şeyler alıyorsan şimdi artık öyle olmuyor. Şimdi gidiyorsun kendine forma bakıyorsun. Bisiklet antrenmanı için kıyafetler bakıyorsun. Koşu ayakkabısı bakıyorsun. Bisiklet ayakkabısı bakıyorsun. Yani o eski e, gardırobun tamamen bir değişmeye başlıyor. Zaten yeni yeni bir sürü ihtiyacın oluyor. Bisikletin için bir sürü ihtiyacın oluyor. Koşu için bir sürü ihtiyacın oluyor. Onları bu sefer sadece internete girdiğin zaman onlara bakmaya başlıyorsun. Aa şurada ne güzel kask varmış diyorsun. Aa bak ne güzel ayakkabı tam triatlon için diyorsun. Hep bunlar yavaş yavaş başlıyor. Böyle olunca bunun için, bu iş için ayrı bir bütçe ayırmaya başlıyorsun tabii ki. Çünkü triatlon biraz masraflı bir iş. Yani öyle hadi yapalım deyince yapılacak bir şey değil. Mesela bana soruyorlar, abi o kadar malzemem var nasıl al- alıyorsun bunları diyorlar. E bunlar zamanla oluyor arkadaşlar. Yani bir anda hepsini gidip almıyorsun. E bakıyorsun bisikletinin şurasına bir şey alıyorsun. İşte formanı alıyorsun. Wetsuit'in yok gerek oluyor. Ondan sonra bir zaman sonra onu alıyorsun. Bunlar hepsi zamanla olan şeyler. Yani bir anda öyle bir şeyler almayın zaten. Çünkü belki yapmayacaksın bunu. Yani en iyi bisiklet almana gerek yok. Önce bir başla yap. Ondan sonra ona karar verirsin. Bir avantajı da yüzme sezonunu açmak diye bir durumun olmuyor. Çünkü sen sürekli yüzüyorsun. Yani antrenmanın haftada üç gün, iki gün, üç gün yüzme antrenmanın var. E zaten sürekli havuzdasın. E yaz geliyor. Arkadaşların diyor hadi ya, bir denize gidelim diyor. Sen gidiyorsun böyle. Yani benim en son başıma Antalya'da geldi. Yarıştan çıktık işte Antalya triatlondan.
Olimpik triatlondan. Bir gün fazla kaldım ben orada. Dedim hadi bir yüzeyim bari, gideyim, Konyaaltı'ndayım, bir gün fazladan kalmıştım. Girdim suya, şöyle bir açıldım. Sonra dedim ne saçma bir şey, ben zaten hep yüzüyorum dedim yani. Geri çıktım, biraz güneşlendim. Ee, sonra da eve döndüm. Çünkü bu güneşlenmem lazım. Çünkü triatlonun bir dezavantajı da böyle garip garip güneş yanıkların oluyor. Çünkü sürekli forma giyiyorsun ve sürekli böyle böyle işte şöyle şöyle böyle amele yanığı dediğimiz şeyler olmaya başlıyor. Ve sürekli antrenmandasın. Yazın bisikletle çıkıyorsun, koşuyorsun. Yüzme genelde havuzda oluyor. Ama yine de bu bisikletle çıktığın zaman dört saat bisiklet yapıyorsun. Mecburen yani ne kadar sürsen de yanık kremi o hiçbir şekilde geçirmiyor. Hatta şöyle bir durum var. Yarışlarda mesela ben atlet gibi bir şey giyiyorum. Onun yanığı ayrı oluyor. Kısa kollunun ayrı yanığı oluyor ve o hepsi birbirine karışıyor. Yani böyle burası koyu renk, burası biraz da açık renk, burası en açık renk oluyor. O da garip bir şey oluyor. Sabahları erken kalkmaya başlıyorsun. Yani saat beşte, beş buçukta kalkmak senin için zor olmamaya başlıyor. Hatta o rutinin olmaya başlıyor. Çünkü bir süre sonra sadece o zaman antrenman yapabileceğini, düzgün antrenman yapabileceğini anlıyorsun. Hatta bir iki kere kalktıktan sonra bisiklet için özellikle bir bakıyorsun kimse yok. Ve diyorsun ki e bu saatte antrenman yapmak çok daha güzel. Ve ona alışmaya başlıyorsun. E böyle olunca gece yatmaların değişiyor. Yani saat on ikide birde yatmak gibi bir durumun olmuyor. Mesela dün ben on buçukta yattım. Çünkü benim bisiklet antrenmanım vardı. Sabah köründe kalkmam lazımdı. E dinlenmem de gerekiyor. Yani çünkü o rutini sürekli yapman lazım. Yani saat ikide yatıp beş buçukta altıda kalkarsan o bir kere falan oluyor. Ondan sonra antrenmanlar e, aksamaya başlıyor. Onun için hayatım bu yönde değişiyor ve böyle olunca bir de arkadaş çevren değişmeye başlıyor. Çünkü mesela ben özellikle kendi arkadaş çevremden saat ondan on birden sonra görüşebiliyordum. Gece yani dışarı çıkıyordum. Öyle, öyle bir hayatım vardı eskiden. Ama şimdi öyle olmuyor çünkü onlar yani onlarla takılırken hafta sonu mesela ben on buçukta on birde diyorum hadi arkadaşlar ben gidiyorum. Gideceğim, antrenmanım var ertesi sabah. İlk başlarda zor oluyor. Onlar da anlamıyorlar ya saçmalama falan diyorlar. Sonra da alışmaya başlıyorlar. Ve o, o şekilde gidiyor. Yani bir gün çok güzel bir masadan ertesi gün maraton koşacağım için kalkmak zorunda kaldım. Böyle şeyler oluyor. Ve ona zaten bir süre sonra sen kendin de alışıyorsun. İlk başlarda sana da zor geliyor ama alışıyorsun ona. Bir sürü sporcu arkadaşın olmaya başlıyor. Çünkü bir triatlon yapan ve koşan gerçekten çok insan var. Ve bunlarla yavaş yavaş fikir alışverişi yapmaya başlıyorsun ve bir süre bir sonra bir bakıyorsun ki hepsi senin hayatına girmiş. Beraber antrenmanlar yapıyorsun. Beraber gidiyorsunuz, yemekler yemeye başlıyorsunuz. Bu sefer sağlıklı yemekler yemeye başlıyorsunuz. Sen onlardan bir şey öğreniyorsun. O senden bir şey öğreniyor.
Böylelikle de senin e, arkadaş çevren biraz değişmeye başlıyor. Çevrende bu tür insanların olması senin e, bir sonraki antrenmana çıkmanı daha kolay hale getiriyor. Eski arkadaşlarını unutmayacaksın yani, onları da eski demeyeceksin tabii. Onlar da senin hala arkadaşın. Yani onlara da zaman ayıracaksın ve tabii ki ailene zaman ayıracaksın. O da çünkü belli bir zaman sonra zorlanmaya başlıyor. Eşin varsa, benim yok bilmiyorum. O ona sürekli zaman ayırman lazım. Onunla ilgili bir sürü şeyler yapman lazım. Çünkü onsuz bir sürü zaman geçirmeye başlıyorsun. Bu mesela önemli bir nokta. Çocuğuna aynı şekilde zaman ayırman lazım. Spor konusunda sen bilinçli olduğun için bütün arkadaşların beslenme ve yapacağı sporlarla ilgili sana bir şeyler sormaya başlıyorlar bu sefer. Yani sen ilk başlarda işte diğer bilgili insanlardan bir şeyler alıyorsun ve ondan sonra bir zaman sonra benim yaptığım gibi sen de arkadaşları, ben çünkü bu, bu videoları bu yüzden çekiyorum. Bana arkadaşlarımın sormasıyla bu videoları çekme kararı aldım. Çünkü herkes gerçekten böyle sorular soruyor ve ben de bunları cevaplıyorum. E dedim o zaman ben herkese bunu söyleyeyim. Ya bir anda böyle herkes cevabını alsın dedim. İyi de yaptığım gibi geliyor bana. Çünkü gerçekten güzel yorumlar alıyorum. Teşekkür ederim. Hiçbir şekilde spor salonuna gitme gereğin kalmıyor. Çünkü gerçekten çok güzel antrenman yapıyorsun. Yani üst bölgeyi çalıştırıyorsun yüzmeyle. Bisiklet ve koşuyla e, orta bölge ve bacakları çalıştırıyorsun. Ve fit bir vücudun oluyor. Spor salonlarına gidip saatlerce zaman geçirmene gerek kalmıyor. Çünkü burada her şeyi hallediyorsun ve gerçekten fit bir vücudun olmaya başlıyor. Triatlon yaparken tüm kas gruplarını çalıştırıyorsun. Antrenmanlarda ve yarışlarda. Ve böylelikle aslında e, bir kas grubuna yüklenmediğin için, yani sadece koşu yapmadığın için ya da sadece yüzme yapmadığın için öbür antrenman sürecinde o kas gruplarının dinlenmeye başlıyor. Yani sakatlık riskin azalıyor aslında. Ve tabii düzgün açma germeni, bütün esnemeli her şeyini yaptıktan sonra. Yani çünkü bir gün yüzme yapıyorsun, üst bölüm çalışıyor. Bir gün koşuyorsun, alt bölüm çalışıyor. Ve o sırada üst dinleniyor. Ve sürekli bunu tekrarladığın için hepsi yavaş yavaş ve düzgün bir şekilde gelişiyor. Ve şöyle bir şey oluyor ki, bak mesela şöyle bunun gibi, bunlar gibi bir sürü madalyon oluyor. Böyle bir yerlere asıp, şimdi bunları buraya asacağım. Onun için bunlar burada duruyor da şey yapıyorsun. Çünkü ya mesela bu maratondan, triatlon, koşu, Ironman. Bu Samsung yüzmenin şeyi, onun ayrı bir kağıdı var. Yani öyle ki triatlon yaptığın için üç dalda birden senin yarışma takvimin gelişebiliyor. Yani hem koşabiliyorsun, koşu yarışlarına girebiliyorsun, hem yüzme yarışlarına girebiliyorsun. Haftaya mesela Boğaz'ı yüzerek geçeceğim ben. İkinci kez. Geçen sene de geçtim. Şimdi mesela bisiklet lisansı çıkarmayı düşünüyorum. Bisiklet Federasyonu'nun yaptığı yarışlara da girmeyi düşünüyorum. Yani çünkü üç spor dalında gerçekten bütün e, sezon senin yarış programın değişebilir. Koşu için bir sürü koşu yarışları var zaten. Onun için sadece triatlon yarışlarına tabi kalmıyorsun.
Her yarışa girebilirsin. Bunu, bu çok güzel bir özelliği. Çünkü hepsiyle ilgili antrenman yapıyorsun ve her yarış senin için bir ayrı bir antrenman oluyor aslında. Yani ben bütün koşu yarışlarına ya da yüzme yarışına gerçek yarışlarım için antrenman olsun diye giriyorum. Ona göre kendim taktiğimi geliştiriyorum. Bu da çok önemli. Çünkü yarış görmüş oluyorsun. Şimdi şöyle koyalım tekrar. Tatil planların değişmeye başlıyor. Çünkü yarışlarım var. Onları bir sene başında bir programını çıkarıyorsun. Şunlar şunlar şunlara gideceğim diyorsun. Ona göre bir tatil planını çıkarıyorsun. Ya da zaten e, antrenmanlarına uygun bir yerler seçmen lazım. Antrenmanlarına bu şekilde devam etmen gerekiyor. Ve bu yüzden de tatil planlarını değiştirmek zorunda kalıyorsun. Ve en güzel şeylerinden biri de hiç tanımadığın bir ortamda mesela sana soruyorlar, spor yapıyor musun diyorlar. Sen bir anlatmaya başlıyorsun. Oo, şunu yapıyorum bunu, böyle bakıyor sana. İşte en son yarışının mesafelerini söylüyorsun mesela. İşte half Ironman yaptım diyorsun. Şunlar şunlar şunlar. Ondan sonra oradan muhabbet gelişiyor bilmem neler. Sonra veya diyorsun İznik'te şey var diyorsun. Şimdi önümüzdeki günlerde var. İznik'te triatlon var. Sprint mesafe. Sadece yedi yüz elli metre yüzeceğiz. yirmi kilometre bisiklete binip sonra da beş kilometre koşacağız diyorsun. Sana böyle bakıyor. Sadece nasıl yani diyor. Ve bunlar yavaş yavaş çok keyifli hale gelmeye başlıyor. Buradan da muhabbet açılıyor. Yani her yarıştan sonra anlatacak bir sürü hikayen oluyor. Yani ileride çocuklarını anlatacağın bir sürü hikaye oluyor. Arkadaşlarını anlatacağın bir sürü hikaye oluyor. Gerçekten böyle çok keyifli anlar yaşıyorsun. Ve onun birikimi de çok güzel oluyor ve kendine güvenin artıyor. Çünkü gerçekten çok önemli ve zor bir şey başarmış oluyorsun. Ve bu da seni motive ediyor. Yani onu yaptıysam daha neler yaparım ben diyebiliyorsun. Diyeceğim şu ki triatlon yapmak çok zevkli arkadaşlar. Gerçekten ve hayatın değişiyor. İyi yönleri var, kötü yönleri var. Şimdi biraz çok iyi yönlerinden şey yaptık. Kötü yönleri de çok yok aslında. Çünkü gerçekten çok olumlu değişiyor hayatın. Benim hayatım özellikle gerçekten son iki senedir bambaşka oldu. Bunu daha sonra başka bir vlogda nasıl olduğunu ve nereden nereye geldiğini, nasıl geldiğini anlatacağım. Ama onun için güzel bir zaman bekliyorum. Şimdi daha değil. Ama belki çok yakında o videoyu yapabilirim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yani bu triatlonla ilgili mesela senin de varsa öyle düşüncelerin, yani yapıyorsan sana kazandırdıklarını aşağı yorumlara yazabilirsin. Ben unutmuş olabilirim. İznik'e geliyorsan şu iki günde yediklerine dikkat et. Sprint mesafe ama olsun, sen gene de dikkat et. Çünkü hele özellikle İznik'te böyle bilmediğin bir şeyleri yeme ki ertesi gün sıkıntı çekme. Önemli olan noktalardan biri bu. Arada bak İznik'le de ilgili bir şeyler anlattık. Hadi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Like et ki göreyim, bileyim yani. Hadi görüşürüz. Sıfırlıyoruz. Ve bir tane de jel kullanacağım bisikletten ine, inmeden önce.
Aerobar. Aerobar yasak arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyebiliriz. Yani boşuna götürmeyin onu. Ben şimdi bu takılı olduğu için şey yapıyor. Onu çıkaracağız. Ondan sonra lastiklerine bakıyorsun. Düzgün mü? Zaten bunu yarıştan önce, şeyden önce değiş.